Çok güzel fanteziler hazırladım ve bunları senin üzerinde deneyeceğim. Mesela o parmakları kırıp tek tek sana yedirip yeniden çıkartıp yeniden mi yedirsem? Kaçarsın tabii.
On iki kilo domates, yedi kilo biber, altı kilo kabak, üç tane de lahana ne etti?
yetmiş iki lira yirmi beş kuruş.
Güzel.
Allah'ım matematik biliyorum. Herkes duysun. Ne oldu kız bana Matrix gibi?
Ya ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun ya? Ya öz... Ya
Hadi beslemeler. Selena. Selena! Selena! İyilerin dostu, şıllıkların düşmanı Selena geliyor. Selam kızlar. Ay hoştu lan. Sen kimsin oç? Na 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 Selena.
Binmeden önce küçük ve değerli eşyalarınızın güvende olduğundan emin olun. Ne? Güvende misin? Seni gerçekten döverim.